Etkinleştirelim. Bunlar ne oluyor anlamıyorum ki. Şu, aha bu ne lan?
Selamın aleyküm.
Hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir videonun haberimiz. Arkadaşlar bugün sizlerle bildiğiniz gibi piramitler geldi. Hemen şuradan inelim de. Dur şöyle biraz yavaştan. Böyle bu yeni mod gelmiş. Tapınak falan havalanıyor. Gerçekten efsane bir mod. Bakalım adam var mı? Adam yukarılarda oluyor çok ya. Adamlar sonra saldırmaya başlıyor falan. Aa, silah bulduk tamam. Gerisi yalan. Hop hop. Burada bir yerlerde de adam işte. Burası tamam. Şimdi adam gelse bile görürüz şuradan. Havalanacak zaten birazdan tapınakta. Şu bu neymiş çok merak ediyorum. Bir dakika bakalım adamlar geliyor mu ya? Adamlar dalmasın da bizi. Harita tamamdır, alanın içinde. Bir dakika bekleyelim şöyle bir. Burada pusuya çöksek acaba? Diyorum burada pusuya çökelim. Adam geliyor, adam geliyor. Gel bakayım ya da gel gel hadi gel. Gel. Ya of, durmadan lag oldu. Bukta kaldık dur. Havalanmaya başladı tamamdır. Şu anda uçuyoruz herhalde. Aydınlat, bekle bakayım nerede muhafız kapısı? Çok merak ediyorum cidden ya. Tapınak kendi kendine hareket ediyor herhalde. Dur. Şöyle şuraları bir dolduralım da. Etkinleştir. Hah. Mührü. Bunlar ne? Çok garip bir şeyler var burada. Muhafız mührü falan filan. Yeni etkinlik efsane ya. Be. Şunu da etkinleştirelim. Bunlar ne oluyor anlamıyorum ki. Şu, aha bu ne lan? Ay ay. Allah burası şey. Lan bu ne biçim muhafız? Tara tara ölmüyor bitmiyor. Zombiler de oluşturuyor diye biliyorum bu. Kaçsak mı acaba? Kaçamıyor da. Kaldık böyle. Aha. Öleceğiz. Hayır. Bomba atayım. Hadi. Hadi. Hop. Bu ne ya? Öldük lan, şunun yüzünden öldük ha. Normalde almıştık. Bu ne biçim garip ya. Öldürdü bizi.